Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizin konusu selam verme ve alma adabıyla ilgili olacak inşallah. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce Rabbimiz Allah Azze ve Celle nasip ettiği sürece bugün bu dersi işleyeceğiz. Selam verme ve alma ile alakalı bilmemiz gereken bir takım başlıklara bugün değineceğiz. Kardeşlerim, selam verme ve alma adabını birkaç başlıkta tasnif edeceğiz. İnşallah başlayalım. Birincisi, selamın fazileti ve önemi hakkında İnşallah kısa bir açıklama yapalım. Bir, selamın fazilet ve önemi diyelim. Kardeşlerim, selam kelimesinin birden fazla manası vardır. Yani birden fazla manada kullanılmıştır. Bunlardan bir tanesi de selamet, esenlik gibi manalardır. E biz de konumuz itibariyle de zaten bu mana üzerinde konuşacağız nasipse. Yine kardeşlerim, selam yani es-selam Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden bir isimdir. Fakat konumuz itibariyle Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin ismi celalinden, onun mahiyetinden bahsetmeyeceğiz. Fakat şunu bilmemiz dersimiz açısından yeterli olacaktır. Es-selam Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden bir isimdir. Haşr suresi yirmi üçüncü ayette Rabbimiz Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Huvallahu lezî lâ ilahe illahu. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. El meliku, meliktir. El kuddusu, kuddüstür. Es-selamu, selamdır. Yine İmam Buhari'nin Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan rivayet etmiş olduğu bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, muhakkak ki selam yüce Allah'ın isimlerindendir. Allah onu yeryüzüne koymuştur. O halde siz de aranızda selamı yaygınlaştırın. Dolayısıyla kardeşlerim, bu nakillerden şunu görmüş olduk ki selam Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden bir isimdir. Yine kardeşlerim, selam cennetliklerin duyacakları güzel sözlerden bir tanesidir. Selam, cennete giren Müslümanların cennette duyacakları güzel sözlerden bir tanesidir. Konuyla alakalı Vakıa suresi yirmi altıncı ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. İlla kîlen selamen selamen. Onlara yalnızca selam selam denilir.
Yine kardeşlerim, selam Müslümanların birbirlerine olan sevgi ve muhabbetlerini arttırır. Yani siz bir Müslüman kardeşinize selam verdiğinizde ikinizin arasındaki sevgi ve muhabbet bu şekilde Allah'ın izniyle ne olur? Artar. İmam Müslim'in Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ي nefsi biyedihi. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin olsun ki la tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve la tu'minu hatta tehabbu. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Efela edullukum ala emrin iza fealtumuhu tehabbebtum. Size yaptığınız zaman birbirinizi seveceğiniz şeyi göstereyim mi? Efşus selame beynekum. Aranızda selamı yayın dedi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Demek ki kardeşlerim, aramızda selamın yayılması, birbirimize çokça selam vermemiz, birbirimizi sevmemize, aramızdaki muhabbetin artmasına vesile oluyormuş. Yine kardeşlerim, selam vermek kişiye en az on sevap olarak geri döner. Selam vermek kişiye en az on sevap olarak geri döner. Ebu Davud'un ve İmam Tirmizi'nin İmran bin Husayn'dan sahih olarak yaptıkları bir rivayette şöyle aktarılır. Câe raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekale. Bir adam Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve dedi ki Esselamu aleykum, yani selamun aleyküm dedi. Feradde aleyhi, Resulullah aleyhisselam da onun selamını aldı. Sümme celese, sonra adam oturdu. Fekalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, ve Resulullah aleyhissalatü vesselam dedi ki aşrun, on. Yani buradaki ondan kasıt on ecir aldı, on sevap aldı anlamındadır. Allah en doğrusunu bilir. Sümme câe âkharu fekale, sonra bir başkası geldi ve dedi ki Esselamu aleykum ve rahmetullahi. Esselamu aleykum ve rahmetullahi dedi. Feradde aleyhi, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam selamını aldı. Fecelese, adam oturdu. Fekale, Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdu ki işrun, yirmi, yani yirmi ecir aldı. Sümme câe âkharu fekale, sonra başka bir adam geldi Ve dedi ki Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu dedi. Adam bunu söyledi. Feradde aleyhi, Allah Resulü onun da selamını aldı. Fecelese, adam oturdu. Fekale, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki selâthûn, otuz. Yani buna da otuz ecir vardır. Yani kardeşlerim, selamı ne kadar çok güzelleştirerek söylesek ondan otuza kadar bu şekilde Allah'ın izniyle Müslümanın ecri de artmış oluyor. Yine İmam Buhari'nin bu hadise ilavesinde de şöyle geçer. Ardından diyor bir adam meclisten selam vermeden kalktı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki sizin arkadaşınız unutmuş olduğu selamı ne tez unuttu. Biriniz meclise geldiği zaman selam versin, şayet oturmayı düşünürse otursun, meclisten kalkınca da yine selam versin. Çünkü ilk selam son selamdan daha gerekli değildir. Yani meclise girerken verdiğin selam kadar meclisten kalkarken de vereceğin selam önemlidir dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yine kardeşlerim, selam vermek kişiyi Allah Azze ve Celle'ye yaklaştıran bir ameldir ve önce selam veren kişi Allah'a en yakın olan kişidir. Konuyla alakalı Ebu Davud'un ve İmam Tirmizi'nin sahih olarak rivayet ettikleri, Ebu Umame radıyallahu anhu'dan rivayet ettikleri bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdu ki İnne evlen nâsi billahi teala men bede'ehum biselami. Şüphesiz ki Allahü Teala'ya en yakın olan ilk önce selam verendir. İlk önce selama başlayandır dedi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Yine kardeşlerim, selam vermenin ve almanın fazilet ve önemine dair selamın Müslümanlar arasında yayılmasını sağlamak faziletli amellerdendir. Ve bu amel kişinin cennete girmesine vesile olan bir ameldir Allah Azze ve Celle'nin izniyle. İmam Tirmizi'nin, Ahmet bin Hanbel'in sahih olarak Ebu Hureyre'den radıyallahu anhu rivayet ettikleri bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. İ'budur Rahmane, Rahman'a ibadet edin ve et'imut ta'ame, yemek yedirin ve efşus selame, selamı yayın, tedhulul cennete biselamin, cennete selametle girersiniz dedi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Bu amelleri saydı. Bunun içerisine selamın yayılmasını da koydu ve bu ameller vesilesiyle de Allah Resulü aleyhissalatü vesselam cennete girersiniz diye buyurdu. Bir dedik kardeşlerim, Selamın fazileti ve önemi, bundan bahsettik. İkincisi, selam alma adabı ile ilgili inşallah kısa bir açıklama yapalım. Rabbimiz Allah Azze ve Celle Nisa suresi seksen altıncı ayette şöyle buyuruyor. Ve izâ huyyitum bi tahiyyetin, bir selam ile selamlandığınız zaman fehayyu bi ahsene minha, siz de ondan daha güzeli ile selam verin. Ev rudduha, veya aynısını iade edin. İnnallâhe kâne alâ kulli şeyin hasibe. Muhakkak ki Allah her şeyin hesabını tam olarak yapandır. Kardeşlerim, ilim adamları şu konuda hemfikirdirler. Selam vermek teşvik edilen bir sünnettir. Selamı almak ise farzdır. Yine ayet-i kerimede selamı nasıl almamız gerektiği bizlere açıklanmıştır kardeşlerim. Birisi bize Esselamu Aleyküm dediğinde biz de ona ya aynısıyla cevap vereceğiz ya da ondan daha güzeliyle, yani ve aleykumusselam ve rahmetullah diye veya ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu diye en güzeliyle cevap vereceğiz. Tabii ki kişi bize Esselamu Aleyküm ve rahmetullah dediğinde de yine aynı şekilde ne yapacağız? Ya aynısıyla ya da ondan daha güzeliyle, daha fazlasıyla inşallah selam vereceğiz. İki dedik, selam alma adabı. Üçüncüsü kardeşlerim, çocuklara selam vermek. Çocuklara selam verilir mi? Evet, çocuklara da selam verilir. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bizzat kendisi çocuklara selam vermiştir. İmam Buhari ve Müslim'in Seyyar radıyallahu anhu'dan rivayet ettikleri bir hadiste kendisi diyor ki, ben Enes ile yürüyordum. Enes çocuklara rastladı ve onlara selam verdi. Sonra bana dedi ki, ben de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yürüdüğümde o çocuklara rastladığında onlara selam vermiştir. Demek ki kardeşlerim, çocuklara da selam verilir. Dört, kimin önce selama başlamasının müstahap olduğu. Yani önce selama kim başlar? İmam Buhari ve Müslim'in Ebu Hureyre'den radıyallahu anhu sahih olarak rivayet ettikleri hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Yusellimur rakibu alel maşi. Binekli yürüyene, vel maşi alel kaidi. Yürüyen oturana, vel kalilu alel kesiri. Ve az olan çok olana selam verir diye buyurdu Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Binekli olan yaya olana, yürüyen kişi oturan kişiye, az olan kişi çok olan kişilere önce selam verir dedi Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. İmam Buhari'nin bir başka rivayetinde de bu hadise ek olarak küçük büyüğe selam verir ilavesi de vardır. Yani yaşı küçük olan yaşı büyük olana önce selam verir ilavesi de vardır. Yani kardeşlerim, müstahap olan Şayet bir Müslüman aracındaysa yaya görmüş olduğu Müslüman kardeşine önce selamı o verir. Veya bir Müslüman yürüyorsa, diğer Müslüman da oturuyorsa yine aynı şekilde yürüyen Müslüman oturan Müslümana önce selamı verir. Örneğin bir Müslümanın evine gidersiniz, iş yerine gidersiniz veya mukim olduğu, oturduğu herhangi bir yere gidersiniz. Önce selama siz başlarsınız. Mesela bunu telefona da kıyas ederek söyleyebiliriz. Yani telefon ile önce arayan kişi aranan kişiye selam verir. Yani sizi birisi aradığında telefonunu, telefondan önce sizi arayan kişi size selam vererek konuşmaya başlar. Tabii ki bunlar müstahap olan selam verme öncelikleridir. Ayrıca kardeşlerim bu sıralamada aynı olandan kim önce başlarsa da faziletli olan kişi o olur. Yani örnek verelim. İki Müslüman yürürlerken birbirlerine denk gelseler önce kim selama başlarsa faziletin fazlasını önce o elde etmiş olur. Farklı bir husus kardeşlerim konuyla alakalı. Bir kişi bir topluluğa gittiğinde hepsine tek tek selam vermesi gerekir mi? Bir kişi bir topluluğa, üç kişi, beş kişi, on kişi neyse bulunan bir topluluğa gittiğinde üçer defa, beşer defa, onar defa selam vermesi gerekir mi? Veya bir topluluk bir kişiye gittiklerinde beş on arkadaş Müslüman toplanmışlar, bir kişiyi ziyarete gidecekler mesela. Bu beş onunun da bir kişiye ayrı ayrı selam vermesi gerekir mi? E, hayır kardeşlerim. Bir kişi bir topluluğa gittiğinde bir defa selam vermesi yeterlidir. Siz bir Müslüman kardeşinizin evine gittiniz. Baktınız orada beş kişi var. Veya iş yerine gittiniz, baktınız orada üç kişi var. Hepsine tek tek selam vermenize gerek yok. Bir defa selam vermeniz yeterlidir. Yine bir topluluk bir kişiye bir defa selam vermesi yeterlidir. Bu konuda kardeşlerim ilim adamlarının hemfikir oldukları söylenir. Yani alimlerimizin bu konuda mutabık kaldıkları söylenir. Yine Ebu Davud'un Ali radıyallahu anhu'dan rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Bir topluluk bir yerden geçtikleri takdirde onlardan birisinin selam vermesi yeterli olduğu gibi oturanlardan da birisinin o selamı alması yeterlidir. Yine İmam Malik'in Zeyd bin Eslem radıyallahu anhu'dan rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki bir topluluk arasından bir kişi selam verecek olursa bu hepsi için yeterli olur.
Dört dedik kardeşlerim, kimin önce selama başlamasının müstahap olduğu. Beşincisi, aynı kişiye kaç defa selam verilir? Kardeşlerim, bir Müslüman selam verip de yanına katıldığı diğer bir Müslümanın yanından kısa süreliğine dahi ayrılıp tekrar yanına dönse, döndüğünde ona tekrar selam vermesi müstahaptır. İmam Buhari'nin Enes bin Malik'ten radıyallahu anhu yapmış olduğu rivayette kendisi diyor ki, Resulullah'ın sahabileri birlikte yürürlerdi. Önlerine bir ağaç çıktığında onların bir grubu ağacın sağından, diğer grubu da solundan yürürlerdi. Sonra karşılaşınca bir grup diğer gruba tekrar selam verirdi. Yine İmam Buhari'nin Ebu Hureyre'den rivayetinde kendisi diyor ki, kim bir din kardeşi ile karşılaşırsa ona selam versin. Şayet aralarına duvar veya ağaç girip de sonra tekrar onunla karşılaşırsa yine ona selam versin diyor Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Yani kardeşlerim, bir Müslüman kardeşinizin bulunduğu mekana gidersiniz veya bir meclise, mescide gidersiniz. Selamınızı verirsiniz, oturursunuz. Herhangi bir hacet için, bir ihtiyaç için kalkar, üç beş dakika sonra tekrar geri dönerseniz aynı ortama yine onlara selam verirsiniz. Hatta çok kısa, yani aranıza yürürken bir ağaç, duvar girip tekrar ardından birleştiğinizde de yine birbirinize selam vermeniz müstahap olan selamlardandır diyelim. Altıncısı kardeşlerim, kendisine selam verilmeyecek olan kişiler. Ebu Davud'un İbni Ömer radıyallahu anhu'dan sahih olarak yapmış olduğu bir rivayette şöyle anlatılır. Bir adam küçük hacetini yapmakta olan Allah Resulü aleyhissalatü vesselama selam verdi. O da onun selamını almadı. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hacetini giderirken bir adam kendisine selam veriyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam da o anda onun selamını almıyor. E tabii ki buradan alimlerimiz de diyor ki bu halde, bu durumda olan bir Müslümana selam verilmez. Ta ki o durum ondan gidinceye kadar. Yine alimler kardeşlerim, kendisine selam verilmeyecek kişilerin namaz kılanlar, Kur'an okuyanlar e, olduklarında söylemişlerdir. Bunların o anda selam, selamı almama muhayyerlikleri vardır. Yani siz Kur'an okuyorsunuz, birisi size selam verdi. Kur'an'ınızı, e, kıraatinizi bozmamak adına, bölmemek adına ne yapıyorsunuz? O selamı almıyorsunuz. Ta ki siz okuyup bitirdikten sonra o selamı alıyorsunuz. Yine kardeşlerim, Haram işleyen kişilere de selam verilip onların selamlarının alınmayacağı da varit olmuştur. İmam Buhari'nin Ebu Said'den radıyallahu anhu yapmış olduğu rivayetinde kendisi şöyle anlatıyor. Bir adam diyor Bahreyn'den gelip Allah Resulü aleyhisselama selam verdi. Fakat Allah Resulü onun selamını almadı. Çünkü adamın elinde altından bir yüzük ve üzerinde ipekten bir cübbe vardı. Adam mahzun bir şekilde evine gitti. Durumu eşine anlattı. Eşi de dedi ki Resulullah aleyhisselam senin selamını belki de elindeki yüzükten ve üzerindeki ipekten dolayı almamıştır. Adam da kardeşlerim bunu duyunca hemen üzerindekileri, elindekileri çıkartıp tekrar Allah Resulü'nün yanına gitti ve ona selam verdi. Allah Resulü aleyhisselam da ne yaptı? Onun selamını aldı. Bu sefer adam dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben biraz evvel sana selam verdim fakat sen benim selamımı almadın. Aleyhisselatü vesselam da buyurdu ki biraz önce senin elinde ateşten bir parça vardı. Yani bu şekilde hadis devam ediyor. Bizim konumuzla alakalı olan kısmı buraya kadar olduğu için burada hadisi sonlandırdım. Demek ki kardeşlerim, kendisine selam verilmeyecek olan kişiler arasında hacetini gideren veya işte hamamda olanlar da buna eklenmiştir alimler tarafından. Hamamda olan veya namaz kılan veya Kur'an okuyan kişilere o anda selam vermemek gerekiyor. O halleri onlardan gittikten sonra onlara selam vermek gerekiyor. Yine haram işleyen kişilere de selam verilmeyeceği de bu şekilde hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, yani ne selam verilir ne de onların selamı alınır. Yine kardeşlerim malumunuzdur. Seleften bidat ehline de selam vermedikleri ve onların selam almadıkları da malumdur. Özetleyecek olursak kardeşlerim, selam verme ve selam alma adabını. Bir dedik selamın fazileti ve önemi, bundan bahsettik. İki, selam alma adabı dedik. E, dedik ki Müslüman kendisine selam verildiğinde ya aynısıyla ya da en güzeliyle selam vermelidir. Ve dedik ki ilim adamları selam vermenin sünnet, teşvik edilen bir sünnet, selam almanın ise farz olduğunu söylemişlerdir. Üçüncüsü dedik kardeşlerim, çocuklara selam verilir mi? Evet, çocuklara selam verilir. Allah Resulü Aleyhisselam da bizzat çocuklara selam vermiştir. Dördüncüsü dedik kimin önce selama başlamasının müstahap olduğu ve bununla alakalı bazı hadislerden bahsettik. Beşincisi dedik aynı kişiye kaç defa selam verilir? Ee, sürekli aynı kişiye yanından kısa süreliğine dahi ayrılmış olsa e, sürekli aynı kişiye selam verilmesinin müstahap olduğunu söyledik. Altıncısı dedik kendisine selam verilmeyecek olan kişiler, bunları da Allah Azze ve Celle'nin nasip ettiği kadarıyla açıklamış olduk. Kardeşlerim, bu kısaca selam verme ve selam alma adabıyla alakalı yapmış olduğumuz açıklamaydı. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu anlattıklarımızla ve dinlediklerimizle amel etmeyi bizlere nasip etsin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.